Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni fotoğraflarından, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.